altı bölümlük bir serinin ilk bölümüne hoş geldin. Bu seride sizinle beraber sıfırdan bir iş kuruyorum. Tabii ki de bunu kanıtlanmış bir yöntemle yapacağız. Bugün birinci aşamayla başlıyoruz. Fikir. Bu arada da unutmadan bu serinin amacı sana herhangi bir fikrini nasıl başlatacağının bir çerçevesini sunmak. Ama bunu mümkün olduğunca pratik bir şekilde yapacağım. Yani ne yapacaksam adım adım seninle paylaşacağım. Her şey geçen cuma başladı. Sabah yine erken kalktım. Masamda oturup çalışıyordum. Sonra her sabah olduğu gibi saat yedide bir Türk kahvesi içmek istedim. Dolaba uzandım ama şok oldum. Türk kahvemiz kalmamış. Hemen gittim eşimi uyandırdım, sordum. Başka bir yerde kahvemiz yok mu diye. Buzdolabının üstündeki dolaba baksana dedi. Mutlulukla dolaba koştum. Dolabı açtım ve ne göreyim, yine şok oldum. Sevdiğim kahveden kalmamış. Onun yerine her Türk'ün evinde olduğu gibi son patron gibi bekleyen bir kahve vardı. Adı Kuru Kahveci Mehmet Efendi. Büyük bir ihtimalle biliyorsunuz piyasada en çok kahve satan bu. Ama dürüst olayım, ben sevmiyorum. Bana çok acı geliyor. Yine de tekrardan bir şans vereyim dedim. Kutuyu açar açmaz o yoğun kavrulmuş kokusu burnuma geldiğinde fark ettim ki bu büyük bir ihtimalle yine çok acı olacak. Ama yine de kahveyi kendime yaptım. İlk yudumumu aldım ve suratıma yumruk yemiş gibi oldum. Ya bana göre tat yok. Sadece o kavrulmuşluk kokusu ve acılık var. İşte bu yüzden yıllarca Türk kahvesini sevmedim. Ta ki bir gün yaz tatilimde Türkiye'nin tam kalbinde küçük bir kafeye oturana kadar. Orada öyle bir Türk kahvesi içtim ki çok hafifti, köpüklüydü, aroması boldu. Yani muazzamdı gerçekten. O günden beri her yaz o kafeye uğrarım ve yıllık stoğumu alırım. Tabii ki de kafe sahibi bu yüzden beni çok sever. İşte bu video serisinin fikri de tam buradan çıktı. Şu anki kahve pazarındaki problemini çözmek için o hafif ve köpüklü, gerçekten kahve tadı sunan bir ürünü piyasaya sürmek. Çünkü dürüst olan bu piyasadaki bir problemi çözecek. Fark ediyorsan biraz daha stratejiye geçiyoruz şu an. Şunu soralım, bu iş fikri gerçekten başarılı olabilir mi? Birincisi, bu fikir benim kişisel derdime çözüm oluyor. Üstelik sadece ben değil, ailem, arkadaşlarım, sürekli insanlar bu durumdan şikayetçi oluyor. Güzel Türk kahvesi yok, hepsi çok acı, midemi yakıyor vesaire vesaire. Ama açıkçası ben bu konuyu hiç iş fikri olarak düşünmemiştim. Çünkü çok bariz ve basit gelmişti. Buradan da sana tabii ki bir ders çıkar. Kanalı takip edenler belki bilir, benim birden fazla şirketlerim var. Bir tanesi teknolojik alanında, diğeri danışmanlık alanında ve bir tanesi de temizlik hizmeti sunuyor. Sence bunların arasından hangisi en çok para kazandırıyor? Belki şaşıracaksınız ama temizlik işi en çok para kazandırıyor. Yani kısacası para kazandıran işler böyle havalı teknoloji tarzı şirketler olmak mecburiyetinde değil. Aslında bir geleneksel pazara yenilikçi ve yaratıcı bir bakış açısıyla girmeniz çok daha kolay olabilir. İkincisi, Türk kahve fikrine geri döndüğümüzde bu fikrin pazarda bir boşluğu var. Çok kahve trendleri gördüm online olarak. Dalgona kahvesi, matcha kahve, iced coffee, hatta mantar kahvesi bile var. Yani biraz farklı olan ama yine de kendine özgü bir hikayesi olan kahveler hepsi viral oldu. Bu da bize şu mesajı veriyor. Başka dallarda olduysa bizim fikrimiz de tutabilir. Peki anlattığım bütün kahve türleri oluyor da Türk kahvesi neden olmuyor? Dünyanın en eski kahve gelenekleri olmasına rağmen neredeyse kimsenin gündeminde değil. Neden mi? Çünkü kimse kaliteli kahve tadını toplu pazara sunmuyor. Hiçbir marka da görsel olarak etkileyici bir şekilde sosyal medyayı kullanmıyor. İşte tam bu yüzden markamızın adı olan BOSCO kahvesinin bir şansı olduğunu düşünüyorum. İsmin sonundaki C O harflerin Collectum anlamına geliyor. Bazılarınız belki bilir, İngilizce bir tane kanalım var. Onun adı Collectum YouTube'da. Yani oradaki topluluğu ifade edebiliyor. Şurada arkada logosu olacak bir yerde. Çünkü benim için bu yaptığım YouTube içerik sadece kahve için falan değil. Birlikte çıkacağımız yolculuk. Bugün bu iş fikrini deneriz. Yarın başka bir iş fikrini deneriz. Siz sadece benim hatalarımdan öğrenin o prosedür içinde ve daha iyisini yapın. Yani tabii ki de sen de bu yolculuğun bir parçası olacaksın. Şimdi kahve fikrine tekrar dayanarak sana soruyorum. Senin başka gördüğün potansiyeller, başka gördüğün fikirlerin varsa yorumlara yazarsan süper olur. Yorumların hepsini teker teker okuyorum. Belki bir sonraki videolarda güzel bir fikir bulabilirsem onları da videoya ekleyeceğim. Şimdi gelelim Türk kahvesinin kaba bir satış stratejisine. Bence bu fikir iş dünyası açısından tüm kutuları işaretliyor. Mesela farklı paket boyutları sunabilirsin. Böylece çeşitli müşterilere ulaşabilirsin. Farklı aromalar ekleyebilirsin. Böylece çeşitli ürünler yaratabilirsin. Bundle'lar yani setler hazırlayabilirsin. Sonuçta Türk kahvesi cezve ile yapılır ve özel fincanlarda servis edilir. Günümüzün teknolojisinden de faydalanabilirsin. Sadece e-ticaret demiyorum, sosyal ticaret diyorum. Yani sosyal medya ve satış yöntemini birleştirebilirsin. Ve eğer her şey ters giderse ne olacak? Ya ne olacak? Kendi derdimi çözmüş olurum. Kendim içerim kahveyi. Tamam, şimdiye kadar fikirlerden bahsettik ve bazı tahminlerden bulunduk. Daha analiz yapmadık. Önce kaba bir analizle başlayalım fikrimizi test etmek için. Bunu elle yapmak çok uzun sürerdi ama neyse ki bir yapay zeka asistanım var. Bazı otomasyon araçlarla ben bu yapay zeka asistanını kendime göre kurdum ve ayarladım. Sadece konuyu vermem gerekiyor asistanıma. O bütün soruları tek tek istediğim şekilde cevaplıyor. Ve son olarak rapor hazırlıyor ve bir dosyaya koyuyor. Yani birkaç hafta süren işi birkaç tıklamayla artık halledebiliyorum. Eğer bu sistemi nasıl kurduğumu merak ediyorsan şu videoya göz atabilirsin. Tabii ki de ben o raporu okudum. Kahve fikri hala güzel. Şimdi sıradaki adımlara geçme zamanı. Sana açık söyleyeyim, daha önce benim birçok işim battı. Ama bazıları da başarılı oldu. Bu yüzden şunu çok iyi biliyorum. Zamana karşı yarışıyorum. Yani her şeyin mükemmel olmasını bekleme. LinkedIn kurucusu Reid Hoffman şunu der. Eğer ürünün ilk versiyonundan utanmıyorsan piyasaya çok geç çıkmışsın demektir. Benim hedefim bu ürünü ilk versiyonunda hızlıca piyasaya sunmak. Yani fikri test etmek anlamına geliyor. Bir sonraki bölümde fiyat hesaplamaları, tedarikçi bulma, belgeleri hazırlama ve işlerin altyapısını nasıl oluşturduğumu sizinle tabii ki de yine YouTube'da paylaşacağım. Bu arada senden duymak isterim. Sence bu Türk kahvesi fikrinin gerçekten potansiyeli var mı? Sen bu işe ya da genel olarak iş fikirlerine nasıl yaklaşıyorsun? Eğer ki sen de kendi ürününü çıkarmaya planlıyorsan, bu arada kahve olması zorunda değil tabii ki. Çünkü kahveyi ben yapıyorum. Bu videolarda part part atacağım stratejileri kullanabilirsin tabii ki de. Mükemmel bir fikir beklemek yerine bu daha etkileyici olur. Yani işi gerçekten öğrenmek istiyorsan, hangi aşamada ne yapman gerektiğini bilmek istiyorsan abone ol ve gelecek partları da asla kaçırma. Bugünlük de bu kadar. İzlediğin için teşekkür ederim. Hoşça kal. Bir dahaki parta görüşürüz.